Fransa Colmar'dan herkese selamlar. Şimdi sizi Colmar'a getirdim. Colmar'da biraz tur atalım ve size küçük bir bilgi vereyim gezerken. Şu an Alsace bölgesindeyiz. Ee, burası Sedan Savaşı'ndan önce e, Fransa'nın toprağı olan Alsace-Lorraine bölgesi. E, burası e, Frankfurt Barış Antlaşması imzalandıktan sonra Alman İmparatorluğu'nda bir eyalet haline geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Ama tabii elde kalmıyor. Sürekli Almanya ve Fransa arasında gidip gelen bir bölge burası. E, bu anlaşma imzalandıktan sonra Birinci Dünya Savaşı itibariyle kısa bir süreliğine Alsace-Lorraine e, Sovyetleri ismiyle bağımsızlık kazanıyor bu bölge. Daha sonra hepimizin bildiği Versay Antlaşması yapılıyor. Versay Antlaşması ile birlikte tekrar Fransa'ya bağlanıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Fransız yenilgisi ardından tekrar Almanya'ya geçiyor bu bölge.
Ama daha sonrasında Almanların teslim olmasıyla da tekrardan Fransız yönetimine katılıyor. Şu ansa da, e, şu anda da e, Fransa'ya bağlı bir bölge olarak insanlar burada yaşamını sürdürüyorlar. Tabii buradaki binalar savaşlardan çok fazla etkilenmiyor. Bu bundan dolayı da görüyorsunuz bütün tarihi korunmuş şekilde devam ediyor. Yine bir hediyelikçiye geldim. Çünkü anektarlık topluyorum biliyorsunuz. Burada bu şekilde minnoş evler var. Bu şekilde. Fiyatlarına da bakalım. Benim aldığım anahtarlık beş doksan beş eurocuk. Bu şekilde. Magnetler de var. Magnet de topluyorum. Şimdi sizi Rönesans döneminden kalma bir eve getirdim. Burası Rönesans döneminden kalmış. Tarihi dokusunu koruyor. Bakar mısınız üzerindeki işlemelere? Interesting. Şu köşede de bir tane amca var. Onu da göstereyim. Yok, bu amca değil. Şu amca. Bu şekilde. Aşağısı da kafe olarak kullanılıyor. İçerisi çok otantik. Şöyle bir üç yüz altmış derece alayım. Şimdi Saint Martin Katedrali'ne geldik. Bu katedral bin üç yüzlü yıllarda yapılmaya başlamış. Ama bin dört yüzlü yılların sonunda bitmiş yapımı. Epey bir emek harcamışlar buraya. Önünde de şu an arkeolojik bir kazı var. Az önce gördüm. İnsanlar minicik minicik kazmalarla iş yapıyorlar. Vallahi büyük sabır işi. Ben bu kadar sabırlı değilim ya. Yani yıllardır anca yarım metre falan inmişler daha. Hayır ya. Olamaz.
Bu şekilde. Şimdi on üçüncü yüzyıldan kalma bir Protestan kilisesinin önüne geldik. Yani buranın da bizim Süleymaniye Camii gibi önünde kocaman oturacak bir alanı var. Hep böyle emekli teyzeler, amcalar gelmiş. Çınar altı sohbet ediyorlar. Vallahi hayat bunlara güzel. Burası da bin dört yüz seksen yılında yapılmış. O dönemlerin, e, siyasi ve ekonomik olarak görev yapılan bir bina olarak geçiyor ama literatürde çok fazla detayını bilmiyorum. Belki de burayı bir han olarak kullanılıyorlardı. O bakar mısınız? Devasa bir kapısı varmış. Ya bence burası iş hanı gibi bir yermiş. Siyasi kararlar da alınıyormuş ama belki de belediye meclisi gibi bir şey de olabilir. Çünkü iki tarafında da şehire açılan bir kapısı var. Her taraf çiçek, böcek, kalp. Aşko kuşko işler yani. Colmar'da gezerken yerde şu şekilde işaretler var. Mesela bunlar sizi Colmar'ın tarihi alanlarına götürüyor. Bu şekilde. Şu yeşil şey şehri turluyor. Eğer kalkış noktasını bulabilirsem ona da bineceğiz. Gelirseniz muhakkak siz de binin. Çuf çuf gitti. Burada her yerde meydan var. Bütün meydanlar kafe ve restoran olarak kullanılıyor. Tamamen tarihin içerisinde yaşıyorsunuz. Her yer çiçek, böcek.
Şimdi Colmar'ın ara sokaklarına girmiştik ve harika bir yere geldik. Yanlışlıkla bulduk yani. Kesinlikle merkezden biraz uzaklaşmak gerekiyormuş. Şu şekilde. Şimdi birazdan böyle tura katılacağız. Şehrin merkezinde de bu şekilde turlar var ama burası biraz daha insani ve insancıl yaklaşıyor. Kesinlikle e, bu ara sokaklara girmenizi öneriyoruz. Kayın üzerinden de videoları çekeceğim.
Jolies maisons qui constituent ce que nous à Colmar on appelle le quartier des millionnaires. Leider haben wir Colmar Nord sind quartier Maison sont les premières bâtiments de la fortification. On rappelle qu'il y a l'agrandissement de la ville qui a été développé dans un style art déco vers la côte à la Nach der Brücke links.
Super, wenn die so
Ja, hier rechts ist eine kleine Terrasse. Früher diese Terrasse, das war Privatwaschplätze. So früher die Frau, die hier wohnte, sie konnte ins Fluss die Wäsche waschen. Und das war ein großes Luxus, einen Waschplatz zu haben. Das war nur für reiche Frauen von Colmar. Aber jetzt, Gott sei Dank, es ist endlich fertig. Und wir haben die Waschmaschine. Hurra! Und wissen Sie, in Colmar, wir haben eine kleine Legende, die sagt, dass auch die Männer wissen, wie eine Waschmaschine funktioniert. Das ist leider nur eine Legende.
Stimmt, stimmt.
<laughs> Ja, jeder hat sein Spielzeug. <laughs> Autour de la rivière, on voit plein de petites terrasses. Ces terrasses, dans le passé, c'était des lavoirs privés. Ça permettait aux dames qui habitaient autour de la rivière de faire laver leur linge directement chez elles dans la rivière, par des lavandières. On les imagine bien, les lavandières, hein, s'activer toute la journée autour de la rivière, à frotter le linge, et on les imagine bien aussi discuter toute la journée autour de la rivière. Vous savez, à l'époque, elles discutaient tellement, tu m'étonnes, qu'il y a un dicton populaire qui disait que plus le linge devenait propre, plus la réputation du mari devenait sale. Ça nous donne un indice sur les sujets de conversation qu'elles avaient entre elles. Hein. Salut!
Ça va?
Ça va et toi?
Ouais, c'est calme, hein.
Ouais, ça se calme.
En fait, c'est bon, c'est plus les vacances.
Ouais. Bon, ça va vite quand même. Le calme entre deux tempêtes. Alors on passe maintenant sous le pont de la Trinque. Et si le mot alsacien trinque vous rappelle le mot français trinquer, c'est normal. An die Farben, an die Hausen geendet. Sie werden zur Neue Farben, gelb und grün. Alors bien sûr, vous avez remarqué qu'il y a beaucoup de couleurs différentes sur les façades des maisons ici. Eh oui, on ne peut pas le louper. Alors le folklore alsacien nous raconte qu'au début, il y avait que deux couleurs, du bleu pour les catholiques et du rouge pour les protestants. Je sais pas pour vous, moi ça me fait penser à deux équipes de foot, hein, chacun qui affiche sa couleur comme ça. Moi, ça, ça aurait pu être le cas tant que l'Alsace appartenait au Saint-Empire romain germanique. À la fin du dix-septième siècle, avec l'annexion de l'Alsace par Louis quatorze. C'est très catholique qui voulait que des catholiques dans son royaume. Hein. Louis quatorze faisait des conversions en masse par la force. Donc après l'annexion, les protestants ils ont voulu se cacher pour se protéger, bien sûr. Et on dit que c'est à cette période qu'ils ont changé toutes les couleurs sur les façades, en ajoutant plein de nouvelles couleurs, comme le jaune et le vert, histoire de brouiller les masses. Und vor der nächsten Brücke, wenn Sie keine neue Frisur wollen, bitte Kopf einziehen. Ja, Kopf einziehen und Sie werden dieselbe Frisur als Marie-Antoinette haben. Je vous invite à bien baisser la tête avant le prochain pont, sinon vous allez avoir une nouvelle coupe de cheveux. Et moi, la seule coupe que je peux vous proposer, c'est celle de Marie-Antoinette, hein, en fin de carrière. Alors, sauf votre respect, monsieur, Marie-Antoinette était quand même drôlement plus courte que vous, hein. <laughs> Oui. La Louve, es ist Fische mit sehr viele Kritik und der Geschmack ist eklig, es ist wie Erde. Aber früher, wir hatten Forelle und Lachs in diesem Fluss. Sur le côté gauche, là, tout le long, c'était la poissonnerie. Dans le, dans le passé, pardon, c'est là qu'on vendait le poisson pêché dans la rivière. Alors, ce serait malheureux si on devait manger maintenant ce qu'il y a dans la rivière, hein, c'est principalement du chevesne qu'on retrouve. C'est que la varette et ça a un goût de base.
Şimdi tekneye bindik arkadaşlar.
Da vorne ab die gelbe Haus, Sie sehen eine große Erker.
Burası küçük bir Venedik gibi.
Diese Erker, das war früher die Toiletten. Und alles war im Fluss gefallen.
Şehrin içerisinden ilerliyoruz.
So, jetzt Sie verstehen, warum es gab so viele Fische früher in diesem Fluss, die waren gut gefüttert.
Şöyle bir bilet aldık.
Ja, Entschuldigung, ich weiß, es ist eklig, aber früher die Leute hatten keine andere Wahl.
yirmi beş dakika yedi euroya geliyor.
Es war in die Fluss oder in die Straße, noch schlimmer. Aber jetzt, Gott sei Dank, ist es nur für die Tauben, diese Toiletten.
Ve istediğiniz dilde bir
En face de nous, sur le bâtiment jaune, il y a une grosse colonne.
em, rehber size buradaki evlerin hikayesini anlatıyor.
Cette colonne, dans le passé, c'était les latrines. Tout tombait directement dans la rivière.
Biz Almanca olana bindik.
Alors, on mieux pour utiliser poisson, ça devient du caillou, hein.
İngilizce ve Fransızca olarak da turlar var.
Ouais, je sais, c'est dégoûtant, je suis désolée. Et bon, on met ça dans le contexte, à l'époque, il n'y avait que deux systèmes finalement, hein.
yirmi beş dakika boyunca şehrin içerisinde tur atıyorsunuz.
Tout dans la rivière ou tout dans la rue, hein.
Evet, bu şekilde geçiyorlar.
Alors heureusement, c'est les pigeons maintenant qui s'en servent. Parce que blanc comme ça, ça signe de choléra, ça serait un peu inquiétant quand même, hein. Ouais. Il y en a des toutous sur ce bateau, oh là là. Hier links, Sie sehen die Boot von die anderen Unternehmen. Ja, wir haben gewonnen. Alors les barques qu'on voit là sur Le côté gauche, ce sont bien sûr les bars de la société concurrente. Bah, du coup, vous avez compris qui a gagné la dernière joute. Hein. Attention, Vorsicht, er beißt. Le problème, c'est qu'il y a des gens qui on lui donne du pain tout le temps.
Şimdi yürürken dikkatimi çekti. Şurada hani aşko kuşko şeyler var demiştim. Böyle kalpler falan filan var. Ee, bunun anlamı eskiden bekar kızlar camlarına kalpler koyarlarmış. Böyle kalp figürleri koyarlarmış. Bekar olduklarını ifade etmek için. Evlendiklerinde de bunu kaldırırlarmış. Ve, e, her yerde şu şekilde, bakın ben şuradaki gibi şey, böyle leylek figürleri var bu şehrin her yerde ama. Hani anahtarlıklarına varana kadar her yere leylek figürü koymuşlar. Bunu da yanlış anlamadıysak, e, bu şehirde yaşayanlar çok çocuk istiyorlarmış. E, bu yüzden de, e, buranın figürü de leylek olmuş. Yani, e, daha çok çocuk getirdiklerine inanaraktan böyle bir şey yapmışlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum tabii. Ben sadece duyduklarımı aktarıyorum. Şimdi otele geldik. Otel hakkında da kısa bir bilgi vermek istedim. Şöyle butik bir otel tercih ettik. Ee, buranın ambiyansını daha iyi anlayabilmek için. Oteller ortalama kırk Euro'dan başlıyor. Yukarıya doğru çıkıyor. Biz, e, altmış beş Euro'ya bulduk. E, ve, e, Google Trends'lerde iyi seviyedeydi burası. Yani ortalama iyi bir otel altmış euro ve üstünden başlıyor. E, iki kişilik oda. E, bunun içerisinde kahvaltı yok ama kahvaltı yapmak isterseniz de sadece on bir euro daha ödeyeceksiniz. Ve açık büfe kahvaltınız olacak. İstediğiniz kadar çayınızı kahvenizi içebileceksiniz. Yani burası da bu şekilde bilgi vermek istedim. Arkadaşlar şimdi Alsace bölgesinin Turckheim kasabasına geldik. Colmar'a çok yakın, yani on iki on beş kilometre falan. Gelmişken buraları da gezelim istedik. Bakalım burası nasıl bir yermiş.
Turckheim bölgesi diğer yerlere göre tabii çok küçüktü. Sadece e, şurası böyle yol boyu çok güzel hem kafeler var hem de evler renkli renkli. Bu evlerin renkleri Alsace bölgesinde anlatmıştım size sanırım daha önce. Herkesin kendi mesleğiyle alakalı renkler varmış. Yani okuduğuma göre. Bir de bu tarafta kilise tarzı yerler var. Yani şu an zaten tam meydanı. Ben sizler için oraya kadar yürüdüm. Sonuna kadar gittim geldim. Orada da büyük kapı girişi var. Hepsini buraya yükleyeceğim.
Non, ce que je veux dire par là, c'est qu'il va pas te dire à l'Europe, tu prends cinq minutes.
Evet, bir de size gece hayatını göstermek istedim. Yani hafta içi olmasına rağmen Colmar'ın Altstadt sokakları gayet kalabalık. Ve çok da ağızları leştiği söylenemez. Bayağı bir yıkıp döküyorlar hırgür. Yani sonuç olarak bu şehri beğendim. Memnun kaldım. Fiyatları da çok çok iyi. Hele İsviçre'ye kıyasla hemen hemen aynı da diyebiliriz. Eğer buralara yolunuz düşerseniz mutlaka uğramalısınız diyorum. Ve Colmar sayfasını da burada kapatıyorum. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.